İyi ki ben Büyükşehir Belediye Başkanı olmuşum. İyi ki bu köye seçimden önce gelmişim. Bu köyde vatandaşlarımız nasıl yaşıyor, hangi sorunları var, ne gibi hizmetler yapabiliriz göreyim diye gelmiştim. Ben milletimin emrindeyim. Ben sizin emrinizdeyim. Sizin hangi işinizi yaparsam sizden fazla ben mutlu olurum. Köprü açılışı varisiyesizlikle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum. Allah bize bu canı verdikçe, bizim ayaklarımız yürüdükçe bu Feke'ye daha çok işler yapacağız. Cumhuriyetin kurulduğu aydayız. Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha şükranla alalım. Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına ödenemez minnet borcumuz olduğunu asla unutmayalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Sizlerin aranızda olmaktan ötürü duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Özellikle kadınlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olun. Biliyorlar ki ben kadın tarafıyım. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk de kadınımıza çok değer vermiştir. Kadının uygar olmadığı, toplumda adının anılmadığı memleketlerin hiçbirisinin uygar müreffeh olma şansı yoktur der. Onun için biz kadına önem veriyoruz. Dediğim gibi her türlü yanınızdayız. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.